İşte namaz nasıl bir güzellikse, din nasıl bir güzellikse, kadınlar da bir güzelliktir. Maşallah. Cennetin süsü onlar. Cennetin en güzel süsü kadındır. En rahmani zevkte Allah'ın tecellisidir. En büyük zevki Allah'ın tecellisini alacağız. Rahman. Ee, ama cismani olarak tabii kadındır. Peygamberimiz de diyor. Yani üç şeyi sevdim dünyada diyor. Bir, saliha kadın, samimi kadın. Bak, kadın demiyor. Sam, saliha, samimi kadın diyor. Çünkü samimi olmazsa baş belası olur. Yani o, onunla yaşayamaz. İki, gözümün nuru namaz diyor. Üç, güzel koku diyor. Kendisi gül yetiştiriyordu peygamberi. Daha küçük çocukken gül yetiştiriyormuş evin bahçe e, çevresinde, kendi oturduğu evin bah çevresinde küçük bahçe yapmış, evin duvarıyla sokak arasına e, böyle ince şerit şeklinde bahçe yapmış. E, oraya gidip, orada suyu taşıp orada onlara suduyormuş, orada gül yetiştiriyormuş, o gülleri satıyormuş, öyle harçlığını çıkarıyormuş, minik, o güzel canıyla. Oradan güle karşı bir sevgisi var yani, eskiden olan sevgisi var. Ee, ondan da tabii gül kokusu yapıyorlar şey yaprakları bir araya presleyip gül yağı yapıyorlar. Orada yaygın e, gül yağı yani çok kıymetli oluyor. Peygamberimiz de hep gül yağı sürüyor üstüne. Maşallah. Cayır cayır gül kokuyor. Daha peygamberimiz gelmeden 100 metreden kokusu geliyormuş. Maşallah. Peygamberimiz geliyor diye seviniyorlarmış yani mis gibi gül kokusum aleyi sarıyormuş böyle. Maşallah.